Şişte bir apartman, yoksa eğer halin yaman. Nice kübik mobilyalar, duvarda yağlı boyalar.
Ölüm mü aşık oldu sana? İnanayım mı onun bu karanlıkta sevgilisi olasın diye mi sakladığını? Söyler misin ya? Sevgilim Leyla ona çok takar da.
Benim daha ayağımda ayakkabı bile yok. Bir de senin işinle mi uğraşacağım?
Kerem.
Efendim hocam.
Kurtul oğlum rolden.
Eğlenceli geçti. Bir sürü provalar falan yaptık. Ekip arkadaşlarıma, öğretmenlerime teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Hepsi yani öncelikle İlyas hocamız, ondan sonra Celil hocamız, Fatoş hocamız, Rabia hocam. Herkese teşekkür ediyorum.
Adım Beren, soy ismim Kayıtepe. Öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Öncelikle
Efendim 27 Mart Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun.
Ben her zaman şunu söylüyorum. 2014 yılında Şifa Niyetine Tiyatro Atölyesi'ni kurduk. Ustam Nejat Uygur sahne isminden de anlaşılacağı için. Necla Nejat Uygur sahnesi yapmamın en büyük nedenlerinden bir tanesi usta 74 vilayette o zaman Türkiye, 74 vilayetin karış karış her sahnesine gidip Türkiye'nin birçok bölgesinde tiyatroyu anlattı, Türk tiyatrosunu anlattı, orta oyununu anlattı, tuluatı anlattı. Nejat Baba ile birlikte tüm orta oyuna, Türk tiyatrosuna gönül vermiş. Bütün ustalarımızı, aramızda olan, şu an olmayan bütün ustalarımıza saygılarımızı sunuyoruz.
27 Mart Dünya Tiyatro Günü'ne özel bir oyun sergiledik burada bugün. Oyunumuzun adı Shakespeare'e Karşı Orta Oyun adlı oyunumuzu yaptık. Çok kısa bir sürede hazırlandık çocuklarımızla beraber. Çocuklarımızın sahne olarak ilk deneyimleri, onlarla birlikte çok güzel provalar gerçekleştirdik. Bugün de çok güzel bir oyunumuz oldu. Ben çok mutluyum. Çocuklarım da çok mutlu olduğuna inanıyorum. Çok güzel bir gündü. 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nü aramızda olan olmayan tüm tiyatroya gönül vermiş ustalarımızı buradan saygıyla selamlıyorum.
Bugün 27 Mart Dünya Tiyatro Günü. Çok heyecanlıyız. Bugün 3 tane skeç yaptık ve hayatları boyunca hiç sahneye çıkmayan çocuklarımızla birlikte skeçler yaptık. Ve çok güzel geri dönüşler aldık. Onları yürekten kutluyorum.
27 Mart Dünya Tiyatro Günü deyince aklımıza, benim aklıma hep ustalarım gelir. Başta sahne ismimizi almamız vesilesiyle Nejat Uygur ve Necla Uygur, onun nezdinde tüm orta oyuncularına, tüm tuluat sanatına gönül vermiş ustalarımıza saygıyla anıyoruz. İnşallah dünyada savaşın olmadığı, kadın cinayetlerinin olmadığı, çocuk tacizlerinin olmadığı, sanata gerçekten değer verilen ve gerçekten güzel sanatçıların yetiştiği bir dünya hayaliyle 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü'nü kutluyorum. Üst katımız kafe, Şifa Niyetine Tiyatro Kafe. Alt katımızda, üst katımızda ailelerimiz beklerken alt katımızda da tiyatro atölyemiz, dans atölyemiz, resim atölyelerimiz var. Bugün de miniklerimizle birlikte, tüm eğitmenlerimizle birlikte Dünya Tiyatro Günü'nü kutladık. Dünya Tiyatrolar Günü kutlu olsun. Aramızda olan, olmayan herkese yürek dolusu sevgiler sunuyoruz. Saygıyla anıyoruz. Nejat Baba her oyunun sonunda şöyle bitirirdi. Efendim, büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden, ortancaların alnından öpüyoruz. İyi ki tiyatro var, iyi ki sanat var.